Meral Akşener bugüne kadar hep esnaf ve şehir ve esnaf ziyaretleri yapmıştı. Fakat ilk kez Denizli'de bir miting gerçekleştirildi. Bunun sebebi de şu. Özellikle Lütfü Türkkan olayından sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan Sayın Akşener'i hedef alan, doğrudan onu itham eden açıklamalar yapmıştı. Ard arda açıklamalar yapmıştı. İYİ Parti buna bir cevap olarak aslında bu mitingi gerçekleştirdi. Doğrusu İYİ Parti Genel Merkezi değil, İYİ Parti Denizli Örgütü bu taleple geldi ve Erdoğan'a bir yanıt olması bakımından işte biz sokaktayız, şehirlerdeyiz ve buraları terk etmeyeceğiz ve güçlü bir şekilde, kararlı bir şekilde karşınızda duracağız demek adına bu mitingi gerçekleştirdi. Mitingde binlerce insan vardı. Yani rivayet muhtelif. 20-25 bine kadar sayıyı arttıranlar oldu ama gözün olabildiği her yer, alan içerisinde gözün olabildiği her yer büyük bir kitleyle, coşkulu bir kitleyle doluydu. Doğrusu İYİ Parti'nin AK Parti'den transfer ettiği danışmanı, siyasi danışmanı Faruk Acar da alandaydı. Ve Faruk Acar bir orkestra şefi gibi de meydanın nabzını tuttu. Bunu söylemek durumundayız. Alanda özellikle ekonomik talepleri içeren dövizler ve pankartlar hazırlanmıştı. 3600 gösterge konusu, emekli yaşa takılanlar konusu, son dönemdeki enflasyon ve yoksulluk konusu mitingin öne çıkan unsurlarındandı ki alanda bazı hanımefendiler tencere tava çaldılar ve ekonomik durumu protesto ettiler. Öte yandan alanda yine erkenseçim talebinin öne çıktığını söyleyebilirim. Zaten Sayın Akşener de konuşmasında buna açıklık getirdi. Güncel tartışmalarda NAS meselesine açıklık getirdi. NAS, yani NAS'ı faiz meselesinde hatırlıyorsunuz da kayırmacılıkta, torpilde, partizanlıkta neden hatırlamıyorsunuz diyerek cevap vermiş oldu. Alanın çok coşkulu olduğunu tekrar edeyim. Bu aynı zamanda erkenseçim olur mu olmaz mı tartışması sürerken bir İYİ Parti tarafından erkenden atılmış bir işaret fişeği olarak da kabul edilebilir. Bugünden yarına İYİ Parti biz mitinglere devam edeceğiz demiyor. Aslında Sayın Akşener gezmediği 12 ilin kaldığını, bu illerde esnaf ziyaretlerini sürdüreceğini söylüyor. Ancak Ocak, Şubat, Mart ayından itibaren özel gündemli mitinglere başlayacağını söylüyor. Örneğin çiftçiler, örneğin işçiler, örneğin emekli yaşa takılanlar gibi belli ve özel sorumlu gruplara yönelik, onların taleplerini ilan etmeye yönelik Benzer silsile halinde mitinglere gideceklerini ifade ediyor. Ama bence bu bir işaret fişeği ve önümüzdeki günlerde, yani siyaset gündemi ısınırken diğer partilerin de hareketlenmesine neden olacak bir sürecinde başlangıcı olarak addedilebilir. Pazartesiden Faruk Acar'la miting sırasında ben Faruk Acar'la konuştum. Faruk Acar pazartesiden itibaren artık yalnızca ekonomik talepleri konu alan yeni bir kampanya dönemine gireceklerini söyledi. Dövizin yükselmesi, faiz politikası, işte giderek artan yoksullaşma ve işsizlik meselesinin artık bugünden sonra, pazartesiden sonra İYİ Parti'nin gündemine gireceğini ifade etti. Meral Akşener parti grubunda yaptığı o güne özel bir vatandaşı konuşturma yöntemini bu mitingde de sürdürdü. Denizlili Döne isimli bir hanımefendi kürsüye çıkarak ekonomik vaziyetini anlattı. O da alandan çokça coşku buldu.
Alkış aldı.
Bu arada
Peki 3 soru daha sormak isterim. Birincisi, Sayın Akşener'in moralini nasıl gördün? Çünkü yani önemli bir böyle bir provokasyon arkasından bir gerginlik falan, böyle bir dönemden çıkıp gelmişti mitinge. İkinci sorum, Denizli niye seçilmiş? Yani Denizli...
birincisine cevap vereyim, unutabilirim diğerlerini. Vere vere gideyim istersen. Meral Akşener tabii bu yani bu bir süredir Lütfü Türkkan'dan bu yana gelen meseleden ötürü bugün bir cevap vermiş olduklarını beyan etti. Ancak şunu da söyledi. Yaklaşık bir yıldır, hatta 2 yıldır şehirleri gezip esnaf ziyaretlerini artan bir katılımla sürdürmesinin sonucunda bunun bir rahatsızlık uyandırdığını ve kurulmuş, örgütlenmiş ya da yol verilmiş provokasyonlarla ve saldırılarla karşı karşıya bırakıldıklarını söylüyor. Ve bunların yarın ve sonraki günlerde devam edebileceği ihtimaline değiniyor. O nedenle işte çeşitli yerlerde protesto biçiminde karşısına çıkan hadiselerin de iktidar, İYİ Parti'nin yükselişinden rahatsız olan iktidarın bir müdahale biçimi olduğunu düşünüyor. Bu mitingin de ona yanıt olduğunu ifade ediyor aslında. Bu yönüyle Meral Akşener'i ve partilileri geçen haftaki tartışmalardan az bir hasarla ayrıldıklarını, ancak partinin kaldığı yerden devam ettiğini gördüm.
İkinci sorum, Denizli'nin seçilmesinin özel bir önemi, anlamı var mı? Denizli biliyorum AK Parti'nin de MHP'nin de seçmen bazında dikkatle izlediği illerden biri. Sen mesela meydanda vatandaşların arasında dolaşırken gazeteci olarak AK Parti tabanından, MHP tabanından da seçmenlerin Akşener'i dinlemeye geldiğiyle ilgili bir izlenim edindin mi?
Bunun için kesin olarak evet ya da hayır diyemem ama çünkü o denli bir yani miting alanı içerisinde kimin AK Partili, kimin MHP'li olduğuna dair bir fikir edilebilecek diyalog geçmedi aramızda. Ancak şunu söyleyebilirim. Denizli ilinin şöyle bir sembolik anlamı var. 31 Mart seçimlerinden hemen önce bu şehirde Akşener ve Kılıçdaroğlu ortak açıklama yapmışlardı ve orada merhaba teröristler diyerek Meral Akşener bir hitapta bulunmuş ve bu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı fevkalade kızdırmıştı. Aslında geçen seçimin, yani bir önceki seçimin, yerel seçimin sembol tartışmalarından biriydi bu. Dolayısıyla yani Meral Akşener'in o gün kaldığı siyasi baskılarla bugün çıktığı kürsüde gösterdiği manzara arasında büyük bir fark var. O gün baskı altında FETÖ'cü ithamı, hatta yer yer PKK'lı ithamıyla karşı karşıya kalan, acaba seçilme sokulmayacak mı travmasını yeni atlatmış bir İYİ Parti'den gayet özgüvenli, işte oy bandını %15 ve üzerinde olduğunu, daha da yükseldiğini düşünen bir parti manzarası var. Alanda ise şunu söyleyebilirim, hemen hemen her görüş, her eğilimden insan temsil ediliyordu. Daha çok tabii İYİ Parti'nin ait olduğu sosyoloji itibariyle milliyetçi, muhafazakar bir topluluğun olduğunu görüyorduk. Ama düne oranla, geçmişe oranla kadınlar daha fazla, gençler daha fazlaydı. Bunu söyleyebilirim. Denizli özel olarak seçilmiş değil. Denizli'de aslında bir esnaf ziyareti planlanıyordu. Ama Denizli İl Örgütü bunu bir mitinge dönüştürmek istedi. İYİ Parti Genel Merkezi de Erdoğan'a yanıt olması için bu mitingi gerçekleştirdi.